Şu insanların haline bak Ersoy. Bizi davet ettiler. Evlerini aldılar. Önümüze yemek koydular.
Türkmenler böyledir komutanım. Kendileri yemez bize ikram ederler. Türkiye'yi de vatanları gibi görürler.
Küçükken gazetelerde böyle ne bileyim televizyonlarda falan çıkardı buralarla ilgili haberler. Koalisyon işgalleri, terör örgütleri, katliamlar. Masal gibi gelirdi her şey bana. Hiç olmayacağım, hiç bulunmayacağım, hiç gitmeyeceğim yerler gibi gelirdi. Şu halimize bak Ersoy. Şu halimize bak. Buradayız işte. Buradayız.